Bu videomuzda Haluk isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz Sizi Anlatıyor serimizin bu bölümünde Haluk isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini, hangi burçlarla daha iyi anlaşabileceğini inceliyoruz. Haluk ismi hangi enerjileri taşır ve hangi isimlerle daha uyumludur? Haluk ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Haluk ismini birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Haluk, Arapça kökenli olan isminiz iyi ahlak sahibi, iyi huylu, geçimli kimse anlamına gelmektedir. İlk bakışta sağlam bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. Daima önde olmayı istersiniz. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Adınız size iş dünyası ve finans dünyasında pratik, zeki bir yapı kazandırıyor. Çoğu şeyi maddi değerlerine göre değerlendirirsiniz ve genellikle kendi mali bağımsızlığınızı aramakla meşgul olursunuz. Liderlik pozisyonunda olmak istersiniz. Tüm detayların genel duruma uygunluğunu görebilirsiniz. Çözümleyici ve organizasyon yeteneğiniz vardır. Somut bir şekilde kendinizi kanıtlayabileceğiniz fikirler dışında nadiren yeni fikirlere açıksınız. Yaratıcı, teorik veya ilham verici fikirler sizi fazla ilgilendirmiyor. Yakın ilişkide başkalarının ihtiyaçlarına genellikle dikkat etmezsiniz. Hassasiyet ve sıcaklık göstermek sizin için zordur. Sonuç olarak kişisel ilişkilerinizin olmasını istediğiniz kadar uyumlu olmayabilir. Fazla iştahlı olmanız ve yiyeceklerinize dikkat etmemeniz sindirim sistemini etkileyebilir. Üreme organlarınızda sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor.
Oldukça ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. İsim baş harfleri Handan'ın H'si ile başlayan kişilerle yüzde yirmi benzer yönleriniz olduğu için onlarla bir miktar uyumlu olduğunuzu söyleyebiliriz. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. İsim ve soy isimlerinizdeki harflerin renklerini öğrenerek kendinizi ve karşınızdaki kişileri daha iyi tanımak ve uyum derecenizi tespit etmek için YouTube kanalımızdaki oynatma listesinden isim baş harflerine göre benzer özellikler videolarımızı izleyebilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.